Asubayım. Harekat müşahede odasından iki tane dosya alıyorsun, koordinatları giriyorsun. Tamam mı?
Başak komutan.
Kolay gelsin.
Belki ondan bir şeyler öğrenebilirim. Yanaş Doğan, yanaş. Komutan.
Ne oldu Doğan?
Komutanım komutanım kusura bakmayın da vallahi benim içim içim yedi ya. Yani Yaşar Albay bir anda harekat merkezine girdi. Kutalmış Paşa bir hışımla dışarı çıktı. Kesin dedim bir şey oluyor komutanım. Kopuz Albay'la Haydar Kağan Yüzbaşı'yla mı ilgili komutanım? Allah aşkına bir şey söyle. Onlar zordalar mı komutanım?
Üf. Ya Doğan, ne söyleyebilirim ki sana şimdi ben?
Komutanım yani biliyorum bir şey söyleyemezsin ama en azından iyiler mi komutanım? Onu söyle bana be.
Bak Doğan, biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tamam mı? Sana sadece bu kadarını söyleyebilirim. Doğan, topla kendini. Topla. Tamam mı? Üzülme.
Emredersiniz komutan.
Hadi işine dön.
Emredersiniz komutan.
Doğan abi. Abi ne oldu ya, iyi misin?
Nasıl iyi olayım kardeşim be? Nasıl iyi olayım?
Al abi, sana getirdim.
Caner, benim canım hiç istemiyor kardeşim. Al sen içersin. Sağ olasın.
Doğan abi. Abi sen çaya hayatta hayır demezsin ya. Ne oldu, ne bu halin? Kötü bir şey mi var?
Durum çok kötü Caner. Çok kötü. Harekat merkezi şu an var ya yangın yeri. Başak komutandan da bir şey öğrenemedim ama... Oğlum ya Kopuz Baba'ya, ya Haydar Yüzbaşı'ya, Kaan Yüzbaşı'ya bir şey olduysa... Kılıç Timi de gitti peşlerinden. Oğlum bak onlara bir şey olduysa var ya yemin ederim bak.
Ya abi sen kendi ağzınla söylüyorsun. Onlar Kılıç Timi. Kopuz albay. Yani bir şey olmamıştır. Sen onları benden daha iyi tanıyorsun. Onlar şimdiye kadar her türlü belayı alt etmiş adamlar. Yani durumlarını bilmiyoruz ama üstesinden geleceklerdir. Bu kadar üzme kendini.
Ya doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun da Caner. Karşımızdaki adamlar da kahpelikte sınır tanımıyor ki kardeşim be. Ya lan oğlum bir an olsun rahat yüzü vermedi adamlar bize be. Böyle bir şey yok ya. Şimdi kim bilir başlarında ne belayla uğraşıyorlar. Allah bin türlü belalarını versin be.
Versin. Bir değil bin türlü belalarını versin. Ama ben inanıyorum. Kılıç Timi de, Kopuz Albay da aslanlar gibi bu karargâhtan içeri sağ salim girecekler. Allah'ın izniyle sen içini ferah tut abi.
İnşallah kardeşim inşallah. Ne diyelim ki? Yani gelecekler inşallah. Koçum benim. Sen iyi çocuksun lan Caner. İyi de askersin. Çünkü iyi asker dediğim motivasyon şeysinden anlar kardeşim. Aferin sana. Aferin koçum.
Sağ ol abi. Neyse sen çayını soğutma hiç. Bir ihtiyacın olursa ben buralardayım, tamam.
Eyvallah.
Doğan abi. Doğan abi.
Ne oluyor lan? Caner ne bu telaş oğlum? Söyle ne oldu? Bir şey mi oldu? Kapı topalarla ilgili bir haber mi aldın?
Yok abi ama çok büyük hazırlık var.
Ne hazırlığı oğlum?
Abi Turan timi dahil bir sürü tim hangarlarda hazırlık yapıyorlar.
Emin misin oğlum?
Yani hazırlık abi ama büyük hazırlık.
Gidelim bakalım oğlum, öğrenelim hemen.
Abi dur dur. Dur aman abi. Komutanlar var vallahi fırçayı yeriz. Hepsi diken üstünde zaten.
Caner bak hiç hayra alamet değil bunlar. Gidip öğrenmemiz lazım koçum.
Abi dur. Hiç o topa girmeyelim. Zaten bir şey bilmiyoruz ki.
Tatbikat olabilir. Sen niye böyle gerildin ki?
Tabii canım. Ne olabilir ki başka?
Özel kuvvetler burası Doğan. Her türlü duruma hazırlıklı olmak için yapılır böyle şeyler.
Allah aşkına. Harbi özel kuvvetler mi? Ben bilmiyordum. İyi ki söyledim vallahi billahi ya.
Neyse abi, biz biraz daha bekleyelim. Belki bir şeyler duyarız ya.
Bak, kendi kendime devamlı şunu söylüyorum. Sabret Doğan, bekle Doğan, sabret Doğan. Artık var ya yani benim canıma tak etti. Bak kalbim sıkışmaya başladı artık benim Caner.
Tamam abi, gözünü seveyim bir sağlam dur ya. Biz daha demin seninle ne konuştuk? Hem askerlerin hazırlığının kılıç timiyle, Kopuz albayla ne alakası var ki? Belki dediği gibi tatbikat falandır yani.
Bak koçum, benim burnuma kötü kokular geliyor. Sana o kadar söyleyeyim.
Abi sen amma evhamlı bir adam oldun ya.
Ya sabır ya Rabbi ya Resulallah ya. Ulan inşallah aklıma gelen başıma gelmez. İnşallah düşündüğüm şey değildir.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Paşam? Paşam. Sabah kahvaltıda yapmadınız. Hadi yemeğe indireyim sizi.
Yok kızım. Bugün bana ilişme.
Ama hasta olacaksınız böyle.
Hala kopuzdan ses yok. Burcu kızım yok.
Paşam, siz emekli askersiniz. Siz daha iyi bilirsiniz. İşi çıkmıştır, görev uzamıştır. Hemen telaşlanmayın.
Güzel söylüyorsun kızım. İşte mesele evlat olunca her şeyi unutuyor insan.
Siz yemeğe inmiyorsanız ben size atıştıracak bir şeyler getireceğim. İtiraz istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.